İslam inancına göre cehennem, insanların kötü amelleri sonucunda karşılaşacakları bir azap yurdudur ve 7 katmandan oluşur. Her katman farklı bir azap derecesini temsil eder ve her biri belirli günahkarlara ayrılmıştır. Cehennem, en üst katman, günahkar müminlerin temizlenip sonunda cennete girecekleri yerdir. Burada daha hafif azaplar yaşanır. Leza, kafirleri ve büyük günah işleyenleri yakıp kavuran bir ateştir. Buradaki ateş insanın etini yakar ve yeniden yaratılır. Hutame, kalpleri katılaşmış, kibirli ve cimri insanlar için ayrılmıştır. Buradaki ateş her şeyi paramparça eden bir güçtedir. Sair, Allah'a isyan edenlerin ve kötülükte ısrar edenlerin cezalandırıldığı katmandır. Ateşi çok şiddetlidir. Sekar, Allah'ı ve dini inkar edenlerin yeridir. Buradaki azap insanın derisini yakacak kadar kuvvetlidir. Cahim, zalim ve merhametsiz insanların bulunduğu katmandır.